Negatif enerji gönder de şey yapsın.
Kapare. Wanya. Wilazualu. Jan.
Şimdi şey nerede acaba?
Kataga. Hilario.
Onu merak ediyoruz.
Fransa sen değil misin?
Hı hı.
E bilirsin sen.
Totagama.
Ve ticaret burada. Bir de şurada.
Hangisi daha köşede?
Gemi, gemi nerede?
Hangisi daha köşede?
Vallahi ikisi daha, yani bu birazcık daha köşede.
Lonya.
Daha sınıra da yakın ayrıca.
Ai. Kataga.
O zaman muhtemelen deniz burada. Evet, benim öncü de öyle yöneldi galiba.
Pareketa. Kataga.
Dur. Bilmiyorum abi. De koyundan patlayacağım bu gidişle.
Kapare.
Ben sana koyun moyun atarım.
Kataganya. Minto.
Abi ne gittim ya.
Ai.
Tamam. Kara kutsalı burada. Deniz burada.
Mu. Mbetagala.
Burada dedin dedin.
Uzak.
Tuborila. Abekeri. Jarolu.
Küçük çıktı biraz pipisi.
Ai.
Abi burada denizi çok uzaklaştırmışlar ya.
Eh?
Yani bu map'te deniz yapmayacaklarmış.
Ntagata.
Son anda vazgeçmişler. Demişler bari bir göl olsun.
Bu taraf safe deniz.
Jan. Tagama.
Hüseyin ile uçta şu an.
Mecburum abi. Ya haritama baksana.
Pareketa.
Allah için taşıma gemisi yapıp gitmeye çalışacaktım da o kadar uzak ki işçi getirdiğime pişman olurum gibi geldi bana.
Iyo.
Da geliyorum.
Lonya.
Biri adamların limanları açabilirse aslında. Pembe içimizde dolanıyor. Çok mu yan yana kurduk? Bir aşağı kurabilirsin aslında Sait ama.
Ben bir tane daha şey kuracağım. Aşağı doğru yolladım bir tane köylü.
Tamam, ben taşıma gemimi yapıyorum. Abi köylüler gelene kadar ömrüm doldu ya.
Hı.
Tuborila.
Altay Bey, benim taşıma gemisine sen de köylü koy. Ek ok atsın istiyorsan.
Ilalu.
Okey, bir dakika. Nerede?
Taga.
Getiriyorum.
Dur, daha çıkacak. Bekle şey, benim işçiler de geliyor. Heh.
Kapare ntagata.
Wilazualu.
Tamam bak şurada arkadaş.
Alu otulolulo.
Heh, soktun.
Munmukilalu ti.
Ilalu.
Tagasilon.
Minto.
Subori sani mbe tagala.
Gidiyorum adamlara.
Nseson.
Tamam.
Bir limanlara atsak iyiydi ama dediğim gibi. Çünkü gerçekten gidebildim mi? Akıllarda bir soru işareti. Lan geyik nerede? Geyik de ebesindeymiş ya. Of. Yiyeceksiz kaldım, iyi mi?
Ben sana iki tane falan koy. Aa, o hiç de şeysiz kalmışsın ha.
Ai. Ilalu.
Baya kötü.
Ai.
Mbe nyaka kɔnɔ.
Sen sarı ha ben de uzaktayım.
Bastık tamam. Kötü oldu kanka, çok kötü.
Tuborila.
Hayi kadula yelama.
Toplatmıyorum.
Ben sana iki tane koyun getirdim ben de.
Eyvallah da et lazım, et baba. Koy. Vallahi elim ayağım dolandı işte. Build order bilmeden bu işe girişince böyle oluyor. Şunlara vuramıyorum.
Ben bir tane koyun köylü çıkartayım mı ya köylümü?
Kule kur.
Böyle tavır, kule, tavır mavır falan atayım şöyle.
Hı, tamam, işçi döngüsü başladı.
Vila Ai. Baro. Lonya.
Adamlar bizim arkamızdan bizim koyunumuzu falan topluyor.
Ulan ya vay arkadaş. Hemen de yakaladı. Neyse bindireyim bari gemi. <laughs>
Şey, Roma şu an yapmış çift rıhtım.
Gel gel.
Villageois.
Nerede? Gördüm, oraya da geliyorum. İşte build order bilmeden yapınca böyle oluyor arkadaşlar. Hepsi sığmaz herhalde ha?
Sığmaz sığmaz ha. İlla açıkta kalacak olan var.
Dur ben şu işçisini öldüreyim önce bence.
Geç. Çık hadi dışarı çık. E söyleniyor şikayetçi ya.
Laf mı atıyor? Bir şey mi dedi?
Kedi ya.
Bana gelmedi.
Şerefsiz. Kap kapıyı kapatıyordum, kapatıyorum diye tribe giriyor.
Bana da gelmedi.
Söyleniyor bana.
Kim?
Kedi.
Ha, ben de ne diyorsun diyorum. Şurada iki ee, yer kurmuş abi. Bir gariplik var bu adamlarda, söyleyeyim. Hadi alırız arkadaşlar. Çağ atlamayı çok geciktirmemeliyiz ama bence.
Köylü, köylüsüne domuz saldırttım herifin.
Süpersin. O müthiş bir taktik.
Ben karadan denizle de şey e, okçu da göndereceğim.
Güzel. Bir köylü gitti. <laughs>
Tamam, ben de gemilerini yakmaya devam ediyorum.
Okey, iki tane köylüsü öldü. Evini de yıkıyorum.
Süper.
Harika.
Tamam, ben de balık toplatmıyorum. Sığmayanları kesiyorum.
Ben üçüncü şey atıyorum. Limana. O domuzu oradan alacak baba yiğit yoktur bu arada.
Bayağı zarara uğrattığımı düşünüyorum.
Bir anda şeyden yemeyelim de saldırı falan.
Evet evet yiyebiliriz işte. Ondan tempo diyorum.
Ben süvari okulumu kuruyorum.
Ben de okçuları çıkarıp adamlara göndermeye başlıyorum.
Ee, okçu gemisi de çıkarsan çok iyi olur biliyor musun?
Domuz ya bu.
Akɔnɔ.
Ben çattayım zaten şey. Gemi şeyine döneceğim.
Bir an oyun dondu gibi.
Full gemi basacağım.
Mumukila kakilalu jogi.
Ben de şu çağım gelse. Ha gelmiş aslında, tamam. Çok iyi oldu.
Katulo n bɛ taga kan.
Tamam. Okçu gemisi için liman yapıyorum.
Kan kɛlɛ.
Dendaro.
Muhteşem ya. Domuz evini yıktı herifin. Bir de şimdi şeyine saldırıyor.
Hı hı.
Parɛ.
Suborila. Suborila. N se sɔn. Sani n bɛ tagala. Katula yɛlɛma.
Savaş gemileri geldi, kaçıyorum. Kovalatıyorum, zaman kazanıyorum.
Iyo kayi.
Çağ basayım ben de şey yapacağım.
Evet evet.
Savaş gemisi basacağım.
Hemen.
Ben de savaş gemisi basacağım da neyim eksikmiş? Hulk basıyorum ben.
Nice bas bana ya.
Olur.
Ayi. Ka wɔ kɛ. N tɛ sɔn.
Kaçıyorum abi deniz.
Bir Hulk,
Çabuk abi. Patlamayalım.
Ka parɛ.
bir Hulk'la bir kadırga bastım.
Tamam ben de hemen basıyorum.
Iyo.
Odun şu an yok da olacak.
Suborilalu jɔ.
Diyor benim okçular.
İmha gemisi basayım mı?
Olur olur. İki Hulk basıp durmuşlar zaten.
Benim kadırgam, kadırgam çıktı.
Patlarlar.
Kadırga bastım ki.
Ha tamam.
Benim de Hulk'um çıktı.
İki Hulk hatta.
Hulk'ta.
E, birlikte gidin. Bu, ha şunları alırsınız.
Evet, evet. Alırız çok rahat.
Ben de başladım savaş gemisine.
N parɛ ta ka taga.
Bu iş inanıyorum yapacağız.
Şeyler geliyor. Kaç.
Patlayıcılar mı? Allah kahretsin ya. İşi biliyor bu adamlar. Ben okçu gemisi yiyeyim de patlayıcıları alırım.
Yemedim.
Abi ne yetmiyor anlamıyorum ya.
N bɛ jan.
Ne durumdasınız? Balıkçıya da tamir ettirebilirsiniz.
Şu an çok kötü durumda değiliz.
Yo iyiyiz. Ben bizim işçileri kustum şuraya.
I bɛ mun kun? Iyo, nka.
Munmukilalu iyo kayi.
İlk fırsatta bir saldırmalıyız ama. Okçu gemi...
Benim aslında şurada bir dört tane okum var.
Gördüm.
Bir inceden bir.
Seni...
Şu an denizde pembe mi şey?
O güzel bence.
Dur bakayım.
Tamam, kaleye geçti.
Kale çağına ulaştı. Kim?
Abi illa bu şeyde birisi geçiyor Osmanlı.
Göt herif. Şurayı basabiliriz de.
Tamam, patlayıcılara izin vermedim.
Birlikte gidelim, bekle.
Tamam. Patlayıcılarını patlattım. Okçu gemileri patlayıcıları hemen patlatabiliyor. Osmanlı sorun olacak da dur bakalım.
Tek başına tutuyor burayı ya.
Hı hı. Bu ne güç abi? Patlayıcı gemi hiç kimse mi yapmıyor abi? Full adam Springard ha. İmha olur. Sen bir patlayıcı gemisi ekle oraya.
Yapıyorum yapıyorum, yolda çıkıyor.
Tamam, patlayıcı gelsin öyle gideriz.
Baro.
Aslında o kadar zor bir savaş olmamalıydı o an çünkü.
Üç tane patlayıcım geldi.
İstediğiniz zaman gidelim.
Adam şey yapmış. Patlayıcı alı arası aradan sokuyor.
Patlayıcıyı vuruyorum. Okçu gemisi vuruyor. Osmanlı topçu gemisiyle geldi amına. Ya gene mi kaybediyoruz ya?
Patlayıcıları vurucuyu yedim.
Tamam. Sen patlayıcı full devam edebilirsin aslında o zaman.
Tamam, ben patlayıcı gidiyorum.
Yok abi. Ya Osmanlı şu gemisini alamayız. Yani öyle bir gücü yok.
Yok yok, alırız, benim oklar da geliyor.
Alıyoruz alıyoruz. Ona fokuslanıyorum ben şey.
Tamam.
Baro. Ayi nse
Ben bir şeyle iki tane şeyini aldım onun.
Ben de kutsalı bitiriyorum.
Limanlarını patlatayım. Üç tane patlayıcım geldi. Hatta Osmanlı'yı ben.
Yok bence bence gemileri patlat. Devam edelim.
Tamam dur, gemiye gidiyorum.
Aynen, sana zahmet. Geldim sizin oraya. Denizi veren verir arkadaşlar.
Alu otulolulo.
Güzel gittiniz baya.
Lan hala ölmedi bu. Ne biçim bir kadırgaymış ya. Patlayıcılar geliyor. Şunun bence...
Buraya da
Ha, bir tane daha geliyor. Üç tane gönderiyorum patlayıcı ona.
Şuraya da vurabilirsin diyeceğim de. Bunlar da ne ekonomi var arkadaş.
Oo, canını bile götürmedi ki kadırga.
bu bir tane daha şey çıkarmış. Topçu, topçu gemisi çıkardı.
Kadırga çıkardı. Vurdum iki tane de. Ben şu Osmanlı'nın odununa bir salça olmaya gidiyorum. Görmezse iyi.
Çok iyi olur. Çünkü hızlı üçün bedelleri var.
Gördü.
Ben alt, altıncılarını kesiyorum şeylerin, Osmanlı'nın.
Tamam, gördü şu an. Odununu iptal ettirdim. Ha, ben de oduncularını devam kardeşim.
Mancını çıkmış. Burada bayağı aslında odunlu bir kessek var ya, bunun bayağı iş yapar ya.
Tabii.
Osmanlı'nın.
Ben mini bir ticaretle başladım. Tutarsa biliyorsunuz. Yani ilk doz geliyor. Patlayıcı mı atıyor bu bize? Aynen.
Üç tane daha Hulk.
Kanka gemilerin çok hasarlı ya. Tek yiyorlar bak.
Şunun aynen kadırgasına üç tane Hulk gönderiyorum.
Oğlum harbiden patlamıyor adam.
Vurun lan bir tane de. Vur bir tane daha hadi. Heh.
Başlayacağım ama ha. Bu neymiş abi?
Ben bayağı bu okçuda bastım. O Osmanlı'yı okçularla darlayacağım. Neyse patlattık şeyini.
Şu limanları patlatmaya çalışacağım da ben de dur bakalım.
Osmanlı'nın limanlarını patlatmak lazım.
Hı hı.
Aynen. Ben dalıyorum şu an.
Devam devam ben de. Bu iş bizde abi.
N tɛ taga je la. Ni n bɛ lu la.
Bir iki patlayıcı da çıkarayım da hızlı.
Ben de Mufasa ile geleceğim. Benim ilk ticaret dozu varmak üzere.
N pare ta ka taga. Mɔgɔ bɛ pare ta.
Şu patlayıcılarla bir turuncunun arasına dalıyorum.
Ben de dalıyorum.
A ka di.
Şu turuncunun limanları da elesek arada var ya, aynen.
Yani önce bir kadırgaları bitirelim de.
Tamam tamam geldim ben de. Bak.
Patlat. Heh, tamam.
Sürekli çıkarıp duruyor çünkü daha bu. Abi siz ne oynadık?
Ben burada odun, odun, odunculara saldırdım burada.
Ne oynadık? Adam G G dedi. Hızlı üç yemedi ve benim ticaret daha yeni geliyor.
Abi burada ben adamın köyüne girdim çünkü oduncuları kalmadı.
Ha. Ben seni o atlıları gördüm. Çok ümitlendim orada biliyor musun? Siz karadan iyi gittiniz.
Bu be.
İşte bu. İşte bu. Vallahi şey...
Abi burada kaybetmeyelim dedim ya.
Yani gerçekten böyle aldık. Ben ağlayacaktım artık. Böyle de kaybetmeyelim.
<laughs>
Ama var ya, saf orijinal oynayışla almadıysak ben bir şey bilmiyorum ha.
Gerçekten güzel oynadık. Yani söyleyeyim yani.
Aynen herkes. Sen okçularla ne yaptın başta Sait ama ben görmedim.
Herkes çok güzel yaptı.
İş yaptı mı yoksa başaramadı mı?
Şeyi kadırga tabii yaptı. Kadırganın onun için gemi basmayı kesti ya. Oduncularını ileri geri görmüyor musun?
Hmm.
Oduncuların canına bak.
Yok görmem. Ha bir de Osmanlı en öndeydi.
Bayağı işçi de yedim.
Hmm.
Tabii.
Osmanlı'ya ben altın kastırmadım bu arada. Bütün altıncılarını öldürdüm. Sonra şey bir baktım Turuncunun oduncuları var. Oduncularına döndüm.
Çok iyi girdik çok.
Adam benim zırhları görünce G G verdi.
Yani saf
Verdi.
Baksana okçuları görüyor musun?
başarı.
Nasıl seri seri bastım. Yuvalanıyordu. Oduncularından bayağı işçi yedim, bir de çalıştırtmadım.
Aynen.
Zakvi uğurlu geldin. Teşekkür ederiz.
Bir de Durex reklamı çıktı diye abonelik basmış ahlakın bozulmasın diye. Yok abi, asıl Durex kullanmazsan ahlakın bozulur.
on sekiz puan.
<laughs> Sen, sen korun abi.
Kaç verdim? on sekiz.
Arkadaşlar kaybediyoruz otuz gidiyoruz.
Abi ben elmas...
Ha ha.
Heh.
Yani.
Kazanıyoruz on sekiz geliyor, görüyor musun?
Ben elmas birim ya. Bana niye on sizle aynı veriyor ya?
Evet evet abi ya matematiği ölü ölü. Bu arada şeyden ya yirmi saniye daha oyun devam etse şey, ben artık köpek gibi ticaret basmıştım. Mesela altını geldi şu an bin beş yüz altına bin beş yüz yiyeceğim aniden. Neden? Hem simgeden geçiyorlar falan filan. üç yüz altın taşıyormuş.
Adam Atabey görüyor musun?
Şeyden gitmemiz çok iyi oldu ya.
Senin şu okçu çok iyi gidiyor.
Şey Altay Bey. A- adam bize söylenirken arkadan ticaret yapıyormuş, haberimiz yok.
Ya bir bana da şey gelmiyor onun ya. Bir chatte falan şey var yani.
S- sen patlayıcıya çok iyi döndün ya. Ta kaynak olarak patlayıcı sana iyi olur dedim herhalde seksene seksen. Sen patlayıcıya dedim Saitama'ya. Harbiden yok ede ede geçtik.
Aynen.
Yok, Osmanlı'nın topçu gemisini bile yok ettik ya, hızlı üç elinde patladı. Oh. Vallahi.
Kadırga aynen. Bir de o esnada benim ş- okçular da işte odununu kesti. Sen altınını kestin.
Hmm.
Ortada kaldı.
Adamın hiç altıncısı kalmadı ya.
Abbasi, Abbasi tırttı zaten.
Abbas tırttı canım. Mavi. Hayır, kara ordusu da basmaya çalışmış. Kışlamış. Ha, iki T C kurmuş o aklınca. Olmaz. Denizi veren götünü verir. Baktım bunlar bir de böyle hızlı üç mızlı üç yapıyor ya. Benim ticaret dedim. Ve on tane ticaretçi bir posta getirse oyun bitiririm o parayla. Havadan üç bin altın.
Osmanlı'ya baksana. on beş tane taşçı çalıştırıyor.
Evet evet.
Ya M V P olduk, Allah bereket versin.
Yok. Valla bugün şey, bu maç e, saf yetenek maçıydı.
Bu maç
E, tekrar aratıyoruz mu?
Tamamıyla doğaçlama.
Aynen.
atıyoruz.
Yani aratalım, bence de aratalım.
Aa, bu mu geldi?
Aa!
Bak bunu gruba alırsak kaybetme
<laughs>
Hayda.